The Joy of Creation Demo. FNAF fan oyunuydu. Şu an Steam'e geldi. Geçi bayağı oldu, birkaç ay. Sanırım. Emin değilim. <coughs> Bu ne demek la? E. Ha, tıklamam lazımmış. Daha fazla bilmeliyim. <coughs> Bil kanka, bana ne ya? Tövbe tövbe lan, geçsene. Observe, contemplate. Observe ele geçir gibi bir şeydi sanırım da emin değilim. Bir tıklayayım bakayım. Garip bir görüş. Yapış yapış bir açıklama. Ben zaten şurayı bir yere yazarım. Altlara bir yere. Dünya benim için dönüyor. Aynen. Bir yol, bir varış noktası. Yürüdüm. Ne oldu şimdi? Bir varış noktası var. Ne? Hayda ya, mavi ekran. Sıçayım ya. Lan zamanını mı buluyorsun ya?
What?
Ne? Ya.
This dialogue.
Mavi ekran yedim zannettim ya resmen. Şimdi ne yapacağım ben? Kameralar. Kameralara nasıl bakabilirim? Bu bilgisayar bir şey olmuyor bilgisayarda. Bunlar alınabiliyor mu? Alınıyor. Fuse. Fuse herhalde. Bunu takacağım herhalde. Main. Elektrik bitiyor. Var kamera, fener. Fenerin şarjı dolu görünüyor. Bunu değiştireceğim herhalde. Animasyonlar güzelmiş ha. Şimdi ne oldu? Hele bunlar. Oo.
A ve D ile geçebiliyorum. Güzelmiş. Tam da ben fuse'ları nereden bulacağım acaba? Aa, dolaplar da açılabiliyor. Oğlum, çekmeceler de açılıyor. İyi biraz şey yapayım bari. Bari ben de biraz fuse biriktireyim. Şuralarda da vardı. Niye alamıyorum? Niye alamıyorum? Tek seferde bir tane alınıyor herhalde. Çünkü benim karakterim mal. O kamera burayı mı gösteriyordu acaba? Ananı. Öldüm. Ölmedim. Bir dakika, ölmüyor muyum? Tamam, şu anlık bir sorun yok. Tamam, bakacağım, dur. Öf ya. Bu arada elektrik gidiyor galiba. Çünkü etraftaki lambalar sönmeye başladı. Tak. Diğer flash'ın yerini biliyorum zaten. Şimdi onu alacağım. Oo, iki fuse yan yana diyorsun. Bak kameralar gitten gide bozuluyor. Ben bir flash'ımı mı şarj etsem? Ve o saat niye geri geldi öyle? Ben mi yanlış gördüm yoksa? Az önce 1.45 değil miydi o? Var, burada yok. Burada da yok. En üsttekinde vardı ama. Bu kameralar iyice glitchlenmeye başladı ha. Anam.
Bu kameralar bozulacak herhalde ya. Gitten gide glitchleniyorlar. Kaç? 1. 6'ya kadar mı dayanmam lazım sanırım. Bir de Freddy bana eğer o kapıyı açsaydım muhtemelen o güzel şeyi benim yüzümde deneyecekti. Ve evet, kameralarımda şarj varmış. Üçüncü kamera gitmek üzere zaten. O yüzden şuradan bir yerden pil bakacağım. Main power'da gidiyor. Abi adamlara bakacağım hem. Fuse. Oğlum şu şeyi kapatması çok iyi de. Bu tarafın. Aa, şu kameraya bir acil. O ses neydi? Burada kimse yok. Bunun anlamı sorun da yok. Şunu artık kanka. Tövbe tövbe, almıyor ya. Oğlum bu oyun biraz fazla mı kolay sanki? Hiçbir şey üstüme gelip bir kere bile atlamadı. Yani Freddy geldi, o da öldürmüyor. Kanka daha yeni buldum ya. Aa, Foxy. Bir dakika. Gözüne bakıyorum. Aa, Foxy hiç iyi olmadı ya. Tek atmıyordur inşallah o da. Yani Bonnie tek atıyor mu bilmiyorum daha da. İnşallah Foxy tek atmıyordur. Tek atıyorsa çok sıkıntı çünkü şu an. Bayağı sıkıntı yani. Ben daha bulmam lazım. Main gene bitiyor. Main power gene bitiyor. Belki bir şey olursa direkt Game Jolt'taki oyununda oynarım. The Joy of Creation. Onu hiç oynamadım. Şöyle ben Freddy burada.
Kapat kapıyı. Hemen git. Main power şöyle bir yenile ama benim fener de gidecek. Az kaldı, fenerim şarjı biterse sıkıntı. Biraz Foxy'yi kontrol edeyim. Ya Bonnie ile şey benim için şu an çok bir sıkıntı değil. Gerçi Bonnie'yi hala bilmiyorum ama. Görürüz. Ne de? Abi iki tane fuse lazım. İlk önce main mi yoksa batarya önemli. Main az sonra halledeceğim. Gerçi dur lan, main'i değiştirdim ya zaten. Kamera 3 demek istedim. Kamera 3'te Foxy çıkarsa ve bakamazsam tekme atar artık, yoksa öldürür mü? Ay, ikisi aynı şey zaten. Fuse'u nereye koydum? Bakacağım en son yere mi? Aynen oraya koymuş. Ben bir gitmeden şu iki kameraya baksam mı? Eğer şu kamerada Foxy çıktıysa ben bittim. Yani sıçtım. Oyun jumpscare'ları sesli mi onu bile bilmiyorum. Main gene bitiyor anasını satayım. Bak bak bak, Freddy burada. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Ne yapacağım? O ne? Abi galiba bunları yok edeceğim. Gel lan. Hepsini yan yana koymaz zaten. Geri zekalısın. Oh tamam. Gitti. Gitti ve bitti. Şu fuse'u al. Ve de kameraları kontrol et. Abi Chica inşallah her zaman gelmiyordur. O Chica'ydı, gördüm. Bu oyun harbi güzelmiş. Bayağı beğendim. Grafik falan da iyi yani.
Bak bak, görmüyordum az kalsın. Saat 4 olmuş. Aa, çok yakınım. Oyunu bitirmeye gerçekten yakınım şu an. Ne değişmeli sen? Foxy kontrol. Bonnie gelmiyor artık. Ki gelmesin de zaten. Bonnie bayağı olur. Bu ses ne? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bu biraz yavaş çıkıyor. Bu iyi en azından. Kaç tane istiyorsun oğlum sen? 5 tane. Ben de zannettim bir an Foxy mi geliyor? Bonnie'di o. Saat geçtikçe daha çok agresifleşiyor bunlara. Freddy var mıydı orada? Abi hadi artık. Ben bir yerde fuse gördüm az önce de. Heh, burada. Main'i mi değiştirmeliyim yoksa fenerimi mi? Main önemli aga, kameralara bakamam. Zaten şu iki kamera Allah'a emanet, kamera 2 bir de fener. Abi orta kameraya bakamıyorum zaten. Abi Allah'tan Foxy kamera 2'de ay kamera 2'de çıkmamış ha. Kanka daha ne kadar bakacağım sana? Kamera 2 lazım. Kamera 2'ye çabuk bakmalıyım. Bir de bu etrafa ne olmuş? Oyunun başında böyle değildi. Ondan %100 bir şekilde eminim yani. Tam kamera 1 ile kamera 3 dayanır. Ne oluyor oğlum? Hı.
3 tane yok edildi. No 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 ne? Üsttekinde. Fenerim kalmamış. Sıçtım ki. Bu çıkacak o zamana kadar. Çabuk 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 çabuk. Kapat şunu. Animasyonlarına başlayacağım. Tamam, hala iyiyim. Şu yan dolapta galiba. Of. Ucuz yırttım. Kamera iyice gitmiş. Ama Freddy burada, ondan onu gördüm yani. Abi galiba bunu kaçırınca zaman geriye akıyor. 4 ne oğlum, az önce 5 değil miydi bu saat? Ha, elektrik gelmedi. Yok lan, hiçbir şey olmaz. Kanka fuse'um var, açar mısın şunu? Jumpscare yemeye hazırım bu arada şu an. Creator. Ha dur bir dakika, oyun mu bitti yoksa? I have constructed this scenario just for you. I believe you called this a game. The rules shall be familiar to you. Bu senaryoyu senin için oluşturdum. Buna oyun dediğine inanıyorum. Kurallar senin için şey olmalı, tanıdık olmalı. Kazanmak için ayıyı kör et. Bunu saat saat bitene kadar yap. Elektriğin gitmesine asla izin verme. Tavşana bakma. Her zaman umurunda olma, yani umursama. Işık ayının olduğu yere doğru yıkılmalı. Eğer kaçırırsan kaçar.
Flashlight'ın fuse'unu ışık gittiğin, yani zayıflaşmaya başladığında yenile. Seni izliyorum.
What?
Seni izliyorum.
That's it?
İyi şanslar. Ne? Bu mu? E yani şimdi? E ne oldu? Ben oyunu bitirdim mi? Yoksa elektrik gittiği için öldüm mü? Ben anlamadım.
What just happened? I was just...
Anlaşılıyor ki ölmüşüm.